Mahallede en çok hangi dertle kapınızı çalıyorlar?
Mahallemizde en fazla yardım konusunda çok kapımız çalınıyor. Herkesin derdi bir şey. Herkes farklı bir problemle, bir sorunla karşımıza geliyor. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz. Kimi gıda yardımı, kimi nakdi yardım, kimi iş, kimi aş, kimi evlenmek istiyor. Evlenecek bir eş talebinde bulunuyor bizlerden muhtar ana olarak. Kimisi bebeğimin maması yok, kimisi bebeğimin ilacı yok, kimi yaşlı gelir dişlerimi yaptır. Herkesin sorunu bir şekil. Dul bir hanımefendi çocukları için kıyafet ister, mont ister, ayakkabı ister, elbise ister. Evdeki yaşlı teyze bakım için bir yerleri aramamızı söyler. Bakıma muhtaç, evinde yalnız yaşıyor, işlerini yapamıyorsa bizden destek ister. Gerekli aracı kurumlarla istişare yapalım, harekete geçelim diye. Her gelenin sıkıntısı farklı, biz de gidermeye çalışıyoruz.